Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruits'e devam ediyoruz. Ama şimdi diyeceksiniz nasıl sen birden Deniz 3'e geldin falan. 1547 level oldum falan diyeceksiniz. Benim eski bir tane hesabım vardı. Hatta videosunu atmıştım. Bir tane video atmıştım. SA3 diye video atmıştım. İşte o bu hesaptaydı. O sonra bu hesabı kaybetmiştim. İşte o yüzden bu hesaba giremedim birkaç süre böyle. Ama şimdi girebildim. Bu arada bu Eagle'ın nereden geldiğini ben bilmiyorum. Ben az önce hesaba giriş yaptım ve internet biraz kasıyor arkadaşlar. Bugün de bu hesaba level kasacağız işte biraz. Bunun Shark V3 falan var. Reynolds'u. Neden şu an Dark Step var derseniz, ben bu hesaptan çıkmadan önce, kaybetmeden önce Super Human almaya çalışıyordum. Onun için işte her şeyi, tüm dövüş stillerini 300 level yapmamız gerekiyordu ya. İşte ben de onun için en iyisinden en kötüsüne doğru yapıyordum. En sonda da Dark Blade almıştım. Yani Dark Step, Dark Blade değil, pardon arkadaşlar. Şu an biraz heyecanlıyım da. İşte o yüzden bu kalmış. Bir de bunu şimdi hem 400'e kasacağım, hem de Superhuman için para kasacağım da internet biraz kötü. Ben internetin güzel çektiği bir odaya geçeyim. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, internet güzel olan bir odaya geldim şimdi. Görevlerimize devam edelim.
Abi.
Neredeydi onlar? Ha, burada var bir tanesi.
Abi.
Efendim.
Birini bana da yaparsın diye.
<coughs> Evet arkadaşlar. Önceki hesabım oldu derseniz, önceki hesabı kaybettim ama yine kaybettim önceki hesabı arkadaşlar, ama daha iyi hesabımı geri aldım. Yani bu iyi bir şey oldu.
Yani daha az önce aldım. Şu an bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Artık bu hesaptan devam edeceğiz.
Konuşuyor ambalam.
<clears throat> Boğazım biraz yani her neyse arkadaşlar.
Oy kafa.
Biraz kasıyor, onun neden olduğunu bilmiyorum. Evet, sen de gel şöyle keselim. Arkadaşlar ben bir de böyle Rainbow Haki'yi çok seviyordum. Bu hesapta onu almaya çalışıyordum. Tüm görevleri yaptım ama sadece o 19 Beautiful Fred'te miydi adını hatırlamıyorum ama son boss. Son boss'un yanına gitmemiz için 1950 level gerekiyordu. İşte o boss'u kesememiştim. O yüzden belki 1950 level olunca Rainbow Haki'yi direkt alabiliriz.
Oha.
Uzun zamandır video atamıyorum arkadaşlar çünkü bu eski o hesabımı kaybetmiştim ya. İşte onu bulmaya çalışıyordum falan. O yüzden video atamadım. Ama şimdi atacağız.
Araba yardım ediyor.
<clears throat> Evet, bu görev bitti. Acaba ben burada XP kodlarını girmiş miyimdir?
Ya.
Onu bakacağım şimdi. Girmedim, tüm kodları girdim ve şu an 3 saatlik galiba. 3 saatlik bir iki katı XP'miz var. Onu kullanarak level kasacağız. O taş boss'unu, stone boss'unu da, stone boss'una gelmek istiyorum yani. Onu kesmek istiyorum. Benim bu hesapta budan vardı arkadaşlar. Ya da T-Rex miydi hatırlamıyorum. Ama ikisinden birisiydi.
Bir daha gidelim.
İşte sonra bu Eagle gelmiş. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Neyse.
Evet, seni de keseceğiz. Kestik. Gel buraya. Seni gidi kötü adam. Şöyle seni de keselim. Evet, bunu da kestik. Şimdi başka nerede var onlardan? Şurada var bir tane. Evet, gel buraya. Başka nerede var? Uzun zamandır da diğer uzun zamandır diğer hesaplarımda Instinct kullanmıyordum. Instinct bir garip geliyor artık. Yani bu Observation Haki.
Uykuya geldi.
Evet. Nerede başka var? O ileride var bir tane. Şurada var. Babana gel. Ya öf. Şimdi gel lan.
Video izliyorum.
<clears throat> Evet, her neyse arkadaşlar. Şimdi keseceğiz. Neredeyse. Evet, onu da kestik arkadaşlar. Şimdi bunu keselim ve bir görevi tamamlamış olacağız. Büyük ihtimalle taş boss'unu da açacağız. Evet, açtık. Arkadaşlar, taş boss'unu da açtık. Şöyle şunu önce 1565 yapacağım. Şimdi nereden görev alıyorduk? Nereden görev alıyorduk? Buradan mı alıyorduk? Nereden alıyorduk görevi? Arkadaşlar nereden görev? Ha, buradan. Şimdi Stone yani taş boss'undayız. Onun yanına gidelim hemen. Eagle'ı kasmayı düşünmüyorum şu an. Belki sonra kasarım.
Evet. Aa, kabuşka. Aa. Her neyse şimdi gel buraya. Belki şimdi bunu Eagle'la öldürebilirim, bilmiyorum. Çok kötü bir zamanda açtım bu. Şey, yanlış zamanda yani. Az önce özellikleri kullandıktan sonra açtım. Her neyse oğlum. Bunun böyle güçleri mi varmış?
Ne? Ne zaman edeceğim başka?
Hatırlamıyordum ben.
Ne?
<clears throat>
Ne zaman edeceğim başka gideceğim de.
Evet. Gel lan buraya. Bunu açalım. Hayır. Şöyle. Hayır. Evet. Aha. Gel buraya. Evet. Uf. Yeter ama bıktım ha. Bunun canı niye bu kadar az gidiyor lan? Deniz 1'deki bosslar çabuk ölüyormuş meğerse. Bunlar bu kadar zor muymuş? Burada ne var? Gövdesi var. Nerede? Ha, şurada. Gel lan buraya. Tövbe tövbe öleceğim.
Anne.
Hop. Gel lan. Gel lan. Yiyorsak gel. Da, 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 da. Hayır. Evet. Sürekli hayır evet. Hadi Rengoku. Gel buraya. Güzel. Şöyle. Bam. Bir tane vurduk. Bir tane daha. O güzel zamanda. Aa, aslında bunlarla bir combo düşünebilirim bölüm arasında arkadaşlar. Bilmiyorum ama NPC'ler üzerinde işe yarayacak bir combo. Gel buraya. Hayır. Aa, ben bunun amasını niye kullan?
Anne.
Oğlum şu an çok fena kasıyor. Nerede? Allah öleceğim.
Hayır. Canım çok az. Aa, öldüm ya.
Olmaz.
Yarım saattir savaşıyorum.
Olmaz ya.
Bir türlü ölmedi ya.
Anne.
Nerede o Stone? Stone. Stone nerede? Oğlum hangi yöndeydi o? Baştan başlamasın sanıyor.
Aa, inanın siz inanmayın.
Orada, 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 orada.
Gidiyorum ben anne.
Gördüm, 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 gördüm. Şöyle evet. Yay! İşte bu. Yeni özellik. Yaşasın. <clears throat> Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben bölüm arasında belki Eagle'ı kasarım. Eagle'ı kasarım belki. Her neyse. Arkadaşlar.
Bütün paramı alır.
<clears throat> Ben bölüm arasında kasarım arkadaşlar. Eagle'ı kasarım. Biraz daha level kasarım. Sonra belki Fruit de açarım. Belki bilmiyorum. Para da kasarım. Her şeyi kasarım arkadaşlar. Kılıcı da kasarım. Her neyse. Kendinize iyi bakın. Bye bye.